Evet, Deniz Şövalyesi de starting box'taki yerini aldı. Atlar hazır ve start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve Ali Rıza Bey koşusu başladı. 2 boy kadar gecikti 4 numaralı Deniz Şövalyesi bariyere yakın sürat yapan 8 numaralı Yollar Az numaraya çıkmaya çalışıyor ama 1 numaralı Aypars daha seri çıktı. Liderliği alıp 2 boy farkla 1200 metre start yerine önde geldi. 3 boy kadar geride 6 numaralı Pıtır'ın gayretleri var. Pıtır'ın 2 boy kadar gerisine 7 numaralı Sancar'ın uğraşlarıyla 1000 metre start yeri geçildi. 2,5 boy kadar geride 9 numaralı Arya Liva. Arya Liva'nın 1,5 boy gerisinde 5 numaralı Duman'ın 2 boy kadar geride iç kulvara yakın 3 numaralı Demirperde'nin bunun 2 boy gerisine gelen 4 numaralı Deniz Şövalyesi'nin uğraşlarıyla 800'e girdi atlar. 2 boy daha geride 2 numaralı Berk Timur, 3 boy geride 10 numaralı Gül Hatmi. Son 600 metreye 2-2,5 boy farkla 1 numaralı Aypars önde geldi. 8 numaralı Yollaraz farkı şimdi yarım boya kadar indirdi. 4 boy kadar geride 6 numaralı Pıtır sırasıyla son viraj dönüldü. Son 400 metreye doğru iç kulvardaki 1 numaralı Aypars'ı hemen dışına sokulan, evet, 8 numaralı Yollaraz yakalamaya çalışıyor. 2,5-3 boy kadar geride 6 numaralı Pıtır, bariyer dibinde 2 numaralı Berk Timur'un dışında 3 numaralı Demirperde'nin gayretleri var. Sancar'ın onun dışında Duman'ın, Arya Liva'nın da son 200 metreye bir boy farkla 1 numaralı Aypars önde geldi. En yakın safkan. Baştan itibaren 8 numaralı Yollaraz yine de bir boy kadar 1 numaralı Aypars önde. Yollaraz saldırıyor. 1,5 at boy kadar Aypars önde. Yollaraz geliyor. Fotoyu bulan at 1 numaralı Aypars oluyor. 8 numaralı Yollaraz ikinci. 3 numaralı Demirperde üçüncü. 6 numaralı Pıtır dördüncü. 2 numaralı Berk Timur da 5. oldu. Açık grup 2 Ali Rıza Bey koşusunu 1 numaralı Aypars Ayhan Kurşun'la kazandı.